<laughs> Ya Ergun abi ya. Bu aydan aya maaş alan memurlar gibi konuşma, gözünü seveyim ya. Ergun abi işleri çok büyüttü, müteahhit. Milyon dolarlık projelere imza atıyor ya. Bir bindiği arabaya bir daha binmiyor. Of, bir imza da buraya çakacak inşallah ha abi?
<laughs> İnşallah, inşallah.
Demek müteahhit oldun ha? Plakçı Ergün.
E, beni bilirsin Fehmi amca. Burnum iyi koku alır. Zamanın ruhunu, yükselen trendleri, topikleri iyi takip ederim, iyi koklarım ben. Ayıptır söylemesi, burnum en sevdiğim organım.
Hakikaten bak, gençken bu çocuk börek kokusunu da alırdı bak, doğru doğru.
Demek koklaya koklaya sonunda yıkmak için bizim daireyi buldun ha Ergün?
Vay be Ahmet'im be. Vay be Ahmet'im. Nasıl özlemişim ama. Ama aynı Ahmet. Hiç değişmemiş. O eski ince mizah yerinde.
Mizah ince de keşke sen de bir incelik yapıp önce bana gelseydin.
<laughs> İşte bizim Ahmet bu ya Çatı ha?
Ya abi ya.
İşte bizim Ahmet. <laughs> Aynı laf sokmalar, o eski küçük küçük minik minik. Geldim Ahmet'im, geldim işte ya.